Sadece iyi hekim değil, aynı zamanda iyi bilim insanı olmak isteyen sevgili öğrenciler. 10 yıl önce BAU Tıbbı iyi bilim insanı hekim yetiştirebilme amacıyla kurduk. Ve aradan geçen bu süre içerisinde yüzlerce öğrenci, yüzlerce bilim insanı yetiştirdik. Şu anda hepsi ülkemizde, dünyanın dört bir tarafında çaba göstermekteler. Bu süreç içerisinde anladık ki en önemli gerekliliklerden biri iyi bilim insanı yetiştirmek için en erken zamanda adayı bir bilim mentörüyle, bir rehberle, bir rol modeliyle tanıştırabilmek. Bu nedenle %100 tıp eğitimi bursu dışında bu süreci hızlandırmaya yönelik olarak bir bilim insanı yetiştirme fonu oluşturduk. Bu fon şöyle çalışacak. Bize gelen öğrenciyi biz ilgi alanına göre en erken zamanda bir rol modeliyle tanıştıracağız. Daha okula başlamadan önce. Yani söz gelimi transplantasyon konusunda meraklı bir öğrencimiz varsa, organ nakline hevesli ise o zaman organ naklini dünya ölçüsünde başarıyla yapan hocalarımızdan biriyle öğrencimizi tanıştıracağız. Ve öğrencimiz o hocanın mentörlüğünde ona ayrılan bu fondan ayrılmış parayı, bütçeyi kullanacak. Bu, tekrar söyleyeyim, %100 tıp eğitimi bursunun dışında ona ilaveten vereceğimiz bir destek. Ve öğrencilerimiz bu desteği kendi eğitim programları için, yurt dışı seyahatleri için, araştırma programları için mentörünün ona yolu göstermesiyle ve birlikte verecekleri karar doğrultusunda kullanacaklar. Bununla amacımız iyi hekimleri, iyi bilim insanlarını sadece ülkemizin iyi birer vatandaşı olarak değil, bir dünya vatandaşı olarak, bilime katkı sağlayan önemli bilim insanları olarak, belki de geleceğin Nobel'ini alacak öğrenciler olarak yetiştirebilmek.